Bir tane başka bir şey anlatmak istiyorum izninizle. Evet. Bunu her yerden de yani kanıtlı bu, kanıtlı. Ankara'da bir cadde var, Doktor Reşit Galip Caddesi, biliyorsunuz değil mi? Bu Doktor Reşit Galip gencecik bir Mersinli bir doktor ve milletvekili. Geliyor. Atatürk'ün o sofraları derler ya, hani oturulan böyle sofra. Onlar aslında ülke sorunlarının konuşulduğu sofralar. Orada diyor ki Reşit Galip genç bir milletvekili, biraz da içiliyor, biraz kafası da iyi falan. Diyor ki bu Maarif Vekili, o zamanki deyimle Milli Eğitim Bakanı bu devrimin şartlarını yerine getiremiyor paşam diyor Atatürk'e. Bunun değişmesi lazım diyor. O da diyor ki Reşit Galip Bey bu benim hocamdır. Yapar diyor, beni yetiştiren insandır falan filan. Hani biraz geçiştirmek istiyor bunu. Hayır diyor, ben yok eminim bilmem. O şey de orada. Milli Eğitim Bakanı da orada. Ondan sonra diyor ki ya bir süre sonra sinirli sinirli konuşunca falan filan diyor ki herhalde biraz diyor şeye kapıldınız diyor, böyle sinirlendiniz falan. İsterseniz diyor bir bahçede güzel bir tur, bir hava alıp gelin diyor. Yani bir kendinize gelin yani. Yumruğunu masaya vuruyor, her şeyi zangır diyor. Burası millet sofrasıdır, beni buradan kimse kaldıramaz diyor Reşit Galip. Onun üstüne Atatürk o sinirleniyor, kalkıyor, yandaki kütüphaneye geçiyor. O zaman bize kalkmak düşer diyor. Geçiyor, bir sigara yakıyor falan ama gayet sinirli. Sonra işte Reşit Galip de eyvah ben ne yaptım falan filan bilmem ne, masa dağılıyor zaten. Ertesi sabah da erkenden gidiyor. Aradan hep bir süre geçiyor. Diyor ki Atatürk yaverine falan, nerede Reşit Galip nerede diyor. Efendim diyorlar çok mahcup oldu. Size yaptığı terbiyesizlikten dolayı çok üzüldü. Ertesi gün kalktı gitti memleketine. Yol parası yoktu, aramızda topladık verdik hatta diyor. Çağırın diyor. Diyorlar eyvah şimdi gene mi, şimdi mi haşlayacak acaba, o gün bir şey söylemedi falan filan, çağırıyor ve ne yapıyor biliyor musunuz? Milli Eğitim Bakanı yapıyor. Sen haklısın diyor. Şimdi demokrasi, demokratik anlayış o gün mü var, bugün mü var? Bunu <laughs> sizin ve bütün dinleyicilerin düşüncesine ve izahına bırakıyorum.
Takdir etmez. Hazır Atatürk.